Thanos olarak doğduğumda her şey berbattı. Daha bebekken bile insanlar bu çocuk çok mor, çok büyük, çok korkutucu diyorlardı. Eternals'dan doğdum ama Deviant genini taşıyordum. Yani temelde bir uzay mutantıydım. Kendi annem bile doğumda beni yok etmek istedi. Yani anneniz size bakıp aman tanrım bu ne derse hayatınızın kötü başladığını bilirsiniz. Peki ya çocukluk? Herkes benden korkuyordu. Arkadaş yok, oyun yok, doğum günü partisi yok. Sadece ben yıldızlara bakıp belki de hayat başka bir galakside daha iyidir diye düşünüyordum. Ama hayır. Kaderim benim için daha kötü planları vardı. Ne kadar yalnız kalırsam evren hakkında o kadar çok düşündüm. Ve ne kadar çok düşünürsem o kadar delirdim. Çok fazla yaşam var, dedim. Çok fazla açlık, savaş ve acı. Çözümüm mü? Yarısını silmek. Evet, büyük planım varlığın yarısını kırıp yok etmek. Bana mantıklı geldi. Ama nedense herkes bana çılgın dedi. Evrenin en büyük kötü adamı mı oldum? Elbette. Ama kendimi kozmik denge bekçisi olarak gördüm. Ve sonra sonsuzluk taşlarını duydum. Altı taş. Zaman, uzay, ruh, zihin, güç, gerçeklik. Hepsini toplarsam her şeyi bir çırpıda değiştirebilirim. Önce Xandar'a gittim. Novak ordusu orayı koruyordu. Kapıdaki bir muhafız, "Randevunuz var mı?" diye sordu. Nazikçe, "Güç taşı için buradayım" diye cevap verdim. Elbette beni içeri almadılar. Bu yüzden ordumu içeri aldım. Sonunda içerideki taşla karşılaştım. Bir uyarı işareti vardı. Son derece tehlikeli. Dokunmayın. Peki ne yaptım? Dokundum. Çünkü ben Thanos'um. Sonuç? Üç gün boyunca parmaklarımı hissedemedim. Ama taşı aldım ve dışarı çıktım. Tabii ki ağır çekimde. Gerçeklik taşı terk edilmiş bir maden kolonisi olan Knowhere'deydi. Ama oraya vardığımda bir şeyler tersti. Koleksiyoncu Tivan üstü çıplaktı ve dans ediyordu. Evet, üstü çıplaktı. Başımın üstünde dönen bir disko topu, etrafta uzaylı tekilalar uçuşuyordu. Gerçeklik çoktan kırılmıştı. "Tivan!" diye bağırdım. "Taşı bana ver." Güldü. "Gerçeklik nedir Thanos? Belki de bir rüyadır, belki de sen sadece bir mor üzümsün," dedi. Aniden pembe bir fil yanımdan geçti.
Evet, uzayda. Şüphelendim. Bunların hepsi bir illüzyon mu olabilir? Sonra fark ettim. Gerçeklik taşı zaten kullanılıyordu. Tivan onu her şeyi psikedelik bir çılgınlık gibi göstermek için kullanıyordu. Sonra Drax belirdi. Dans ediyordu. Thanos, dans savaşı, şimdi! Yeter, dedim. Eldivenle yere bastım. Gerçeklik geri geldi. Parti kayboldu. Tavan çatladı. Tivan baygın. Pembe fil gitti. Drax hala dans ediyordu ama o her zaman dans eder. Ve taş en sonunda elimdeydi. Ama o gece disko ritimleri ruhumu ele geçirdi. Doctor Strange'e gittim. Taşı bana ver, dedim. Göz kırptı. Ve aniden sahne yeniden başladı. Taşı bana ver. Göz kırptı. Tekrar. On kez. Aynı replik, aynı göz kırpma, aynı an. Bu bir zaman döngüsü mü? Diye sordum. Strange güldü. Zamanı zorla alamazsın Thanos, bunu anlamalısın. Tamam, sabır, anladım. Taşı önüme koydu. Aldım ve koştum. Tesseract Loki'nin yanındaydı. Hiçbir fikrim yok, diye yalan söyledi. Cebinden resmen bip sesi geliyordu. Hulk girdi, beni parçaladı, ben de karşılık verdim. Loki pes etti. Ama son bir numara yapmadan önce. Klasik Loki. Vormir'e vardım. Taş oradaydı. Ama bir bedeli vardı. Sevdiğim birini feda etmek zorundaydım. Sorun şu ki hiç kimseyi sevmiyorum. Gezdim. Aynada kendime baktım. Ya ben, dedim. Sıçradım. Taş yok. Karanlık bir ses fısıldadı. Burada ucuz numaralar işlemez Thanos. Duraksadım. Sonra Gamora'yı hatırladım. Bir tek gözyaşı düştü. Ve o anda taş elimde belirdi. Zihin taşı tam orada duruyordu. Vision'ın alnında. Ve Vision sadece bir robot değildi. Bir kalbi vardı. Kelimenin tam anlamıyla ve duygusal olarak. Düşünceli, nazik ve kibardı. Geldiğimde bana çayı teklif etti. Taşı neden istiyorsun diye sordu. Dedim ki, evreni dengelemek için. Ayrıca sarı eldivenimi çok iyi ortaya çıkarıyor. Sonra Wanda belirdi. Vision'a en sevgili bakışını attı. Neredeyse duygusal bir arka plan müziği bekliyordum.
Ama görev çağırıyor. Yavaşça yaklaştım. Wanda bağırdı. "Hayır, onu seviyorum." Ve ben sakince cevap verdim. "Ama ben taşı seviyorum." Uzandım, alnından çektim. Bir pop sesi duyuldu. Ve Vision düştü. Birinin kalbini kırmak gibiydi ama bu sefer gerçekti. O anda şunu fark ettim. Bu misyon hayal ettiğimden daha acı vericiydi. Sonunda patladım. Evren sessizliğe büründü. Peki huzur buldum mu? Hayır. Peki sonra ne yaptım? Sessiz küçük bir kulübeye taşındım. Bir tencerede çorba kaynattım, domates ektim. Yani iki yüz elli milyon insanı öldürdükten sonra tamamen organik oldum. Ama kahramanlar beni rahatsız etmedi. Gelip kafamı kestiler. Evet, Thor, "Kafayı almalıydım," dedi. Harika. Kafam bile bir şakaya dönüştü. Ve sonra alternatif zaman çizelgesi versiyonum da dövüldü. Ne olursa olsun kaybettim. Thanos olarak doğmak berbattı. Çünkü annen seni istemiyor. Herkes senden korkuyor. Sevdiğin insanları feda ediyorsun. Evreni sağladığını sanıyorsun ama herkes senin kötü olduğunu düşünüyor ve sonunda kafanı kesiyorlar. Yani dramatik olmak istemiyorum ama mor olmak yeterli değil. Biraz da sevgiye ihtiyacın var.
Sıradaki videoda hangi karakter olsun?